Her şeyden önce bilmenizi isterim ki Hazreti Resulullah Efendimiz bir yetimdi, bir öksüzdü. Annesini de kaybettikten sonra Allahü Teala'nın koruması altında önce dedesine sonra amcasına emanet edildi. Hazreti Peygamber Efendimiz de Hazreti Ali Efendimizin amcasının eşi vefat ettiğinde benim annem sana geliyor diye Allah'a yakarış gösteren, kendisine bakan, kendisini gözeten amcasının eşini anne olarak kabul edip o manada gözyaşı döküp Allah'a yalvaran büyük bir davranış örneği, büyük bir güzellik örneği benim annemdir diyor size gelen. Referanslarımız bu. Dinimizde, örfümüzde, töremizde bizi yetime, öksüze bakmaya, sahipsize el açmaya, kucak açmaya yönlendiren bir anlayış. Devletimizin yetimimize, öksüzümüze, bir şekilde annesinden babasından uzaklaşmış evlatlarımıza bakışına gelince o örfi ve dini temeller üzerine, o terbiye üzerine inşa ettiği çok büyük bir sosyal devlet anlayışı söz konusu. Ben inanıyor ve iddia ediyorum ki bu bağlamda dünyanın en büyük sosyal devletlerinden birisiyiz. Belki de en başındayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşleri saygıdeğer Emine Erdoğan Hanımefendi'nin de bizzat takip ettiği, himayelerine aldığı her noktasını birebir takip ederek bu modelin ülkemize gelişmesinde, ülkemizde kök salmasında çok değerli, çok kıymetli çabaları, çalışmaları var. Bundan dolayı kendilerine de minnet duygularımızı, teşekkürlerimizi, şükranlarımızı Gümüşhane'den ifade etmek istiyorum.
İle beslenirler gümüşhane güzelleri, elma ile şeker şerbet dillerinde gümüşhane güzelleri. Yukarıda mı? Ya.
Merhaba. Sarıldılar birden bize. Dediler merhaba, merhaba. İleri geri, ileri geri dur. Bir kaşık, iki kaşık, birbirine vur şık şık. İleri geri dur.
Çekil.